Ankara'da bir kültür var. Eğer kokoreç yiyecekseniz mutlaka ama mutlaka Atatürk Orman Çiftliği'ne gelmeniz lazım. Herkese yaptığın gibi yap ama torpilli yapma.
Şu an hepimize torpilli olsun da diyebilirdik.
Ha, öyle mi? O zaman herkese torpilli olsun. Laganya, yani zamanında İtalyan bir usta buraya gelmiş. Lazanyadan esinlenmiş laganya kokoreç yapmış. Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ankara'dayız. Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'ndeyiz. Ankara'da bir kültür var. Eğer kokoreç yiyecekseniz mutlaka ama mutlaka Atatürk Orman Çiftliği'ne gelmeniz lazım. Biz de varı yoğu bıraktık. Evde çoluğu, çocuğu, komşuyu, amcayı, teyzeyi, halayı bıraktık. Atatürk Orman Çiftliği'ne geldik. Burada kokoreç yiyeceğiz. Hazırsanız çok güzel video bizleri bekliyor. Ağzımızdan duman çıkıyor çünkü Ankara'nın ayazındayız. Her ne kadar çok soğuk olmasa da yine de soğuk. Bu soğuk da bizi acayip derecede çok acıktırıyor. Videomuza başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce de kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz acayip derecede çok mutlu oluruz. Buyurunuz efendim, başlıyoruz. Efendim ilk duraktayız. Sıralamamız yok. Neden yok? Çünkü burada böyle yan yana dip dibe bir sürü mekan var. O yüzden böyle işte çekim için izin verene, bizim de girip izin istediğimiz yerlerde sırayla kokoreçleri deneyeceğiz. İlk yer neresi? Hemen Atatürk Orman Çiftliği satış mağazası diyor. Hemen buraya gireceğiz. Kokoreçle başlayacağız. Kokoreç, bol bol kokoreç yiyeceğiz ama aralarda işte mesela midye gördüğüm yer var. Künefe gördüğüm yer var. Şurada bir balıkçı var ama balıkçı mı balık ekmek diyor mesela. Bakacağız duruma göre ama ana temamız kokoreç efendim. Buyurunuz başlıyoruz. Biliyorsunuz Atatürk Orman Çiftliği'nde kokoreç meşhurdur. Herkesin beklediği gibi biz de sırada bekliyoruz. Sıraya girdik. Burada bir sıra böyle kuyruk uzamaya başladı. Sıradan kokoreçimiz siparişini vereceğiz. Ondan sonra tezgahın başına geçeceğiz. Vejetaryen kumpir varmış işte. Ben vejetaryenim zaten. Doğal olarak. Burası Atatürk Orman Çiftliği kendi şeyi herhalde. Satış mağazası diyor. Burada ama şey. Ankara Büyükşehir yok, dezenfekte edilmiş lan. Orası sandım vallahi. <laughs> Midye de var, çiğ köfte de var, döner de var, kumpir de var. Adana kebap da gördüm, sucuk ekmek de gördüm. Yok yok, patron çıldırmış. Merhabalar, bir çeyrek kokoreç istiyorum ben.
80 lira efendim.
80 lira buyurunuz efendim. 80 lira çeyrek. Yarım 160 mı? 150 mi?
150.
150 tamam. Bura Atatürk Orman Çiftliği'nin kendi şeyi mi?
Hayır, şahıs.
Şahıs, tamamdır. Şimdi fiş veriyorsunuz. Sonra ben...
Kokoreç tezgahına verebilirim.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun. Abi 177 benimki. Bir tane çeyrek istiyorum. Önce kekik attın, doğru mu? Sonra... Şimdi burada şey mi senin olayın, zırh mı?
Evet.
Böyle zırhtan geçiyorsun. Biz çekiyoruz diye değil, herkese böyle, doğru mu? Tamam. Bir de burada bir olay var. Şimdi normalde çeyrek ekmek dediğimiz zaman yarımı ortadan bölüp verirler. Sizin çeyrek ekmek özel olarak yapılıyor.
Evet.
Ondan sonra detayını gösterdik. Şimdi böyle kokoreçi. Peki bu yapmış olduğun ne usulü kokoreç?
Ankara.
Ankara işi. İncecik mi oluyor Ankara işi?
Evet.
İyice böyle geçiyor. Yalnız şu görüntü çok iyi ya. Böyle dönüyor, böyle nar gibi kızarmış. Çok iyi. Mehmet Usta, senin kaç yıl oldu bu işte?
4 ay.
4 aydır kokoreççisin ha? Evet. Süper. İnşallah nice 4 yıllar, nice 40 yıllar olur Mehmet Ustam. Evet, şimdi ne yapıyoruz Mehmet Ustam? Biraz kimyon attın. Doğru mu? Biraz pul biber attın. Yalnız tezgah tertemiz. Biraz da tuz atıyor. Sonra tekrardan mı zırhtan? Şimdi tekrardan zırhtan. Şimdi böyle incecik yaptın. Tekrardan buraya atıyorsun. Burada sıcak mı? Bakayım, sıcak. Şimdi burada tekrardan iyice böyle onu nar gibi kızartıyorsun. İyice pişiriyorsun. Doğru mu? Tamam, süper. Ekstradan baharat atıyor musun yoksa attığın kadar mı?
İsteğe bağlı.
İsteğe bağlı atıyorsun ama zaten içinde attığın için ekstra atmıyorsun.
Evet.
Böyle de bir sıcak yere basıyorsun. Ondan sonra hazır.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Sevgili dostlar, içerisi çok kalabalık olduğu için saatler ilerledikçe de kalabalık artıyor. Aslında buranın pik saati 11-12 arasıymış. Ama şu anda da bayağı bir kalabalık var. Şimdi ekmek çeyreğin boyutu özel. Klasik istedik, hiç karışmadık. Ankara'da kokoreçi bu şekilde yapıyorlar. İyice kıyıyorlar, incecik kıyma gibi oluyor. O zaman ilk lokmayı açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Heyecandan yanında içecek bile almadım. Şimdi daha önce ben geldiğimde buraya gelip burada kokoreç yemiştim. Çünkü Ankara'da bir kültür Atatürk Orman Çiftliği'nde kokoreç yemek. Gelirseniz mutlaka bu ambiyansı yaşayın. Yani böyle ben kokoreçte iri kıyım çok severim ama burada kültür böyle. Saygı duyarım. O yüzden güzel bir kokoreç. İnce kıyım sevenler için güzel. Ben iri kıyım seviyorum. Yine de iyi bir kokoreç. Şimdi bir sonraki kokoreççiye doğru gidelim. Evet, şimdi ikinci kokoreççiye geldik. Hemen az önce yemiş olduğumuz Doğata kokoreçin yanında Özdemir Kebapçısı'na geldik. Burada da böyle kasadan siparişi vereceğiz. Kokoreçimizin fişini alacağız. Sonra tezgaha doğru ilerleyeceğiz. Buyurun. Bir çeyrek istiyorum baba.
Buyur abi.
Ne kadar?
80 lira abi.
80 lira. Şöyle.
İçecek bir şey ister miyiz abi?
Yok, içecek almayayım ya. Çok yiyeceğiz.
Bunu şeye mi veriyorum?
Onu ustaya vermen yeterli abi.
Ustaya vermem yeterli. Tamam. Turşu murşu yanında bir şey veriyor musunuz? Tepsi.
Ben göndereceğim abi.
Tamam, göndereceksin sen, tamam. Burada şöyle Özdemir yazılı bir şey var. Bununla beraber şu ustama doğru gidiyoruz.
Bu numara abi.
Şu 6 numaraya mı koyuyorum bunu? Yalnız sistem çok iyi bak. 1, 2, 3, 4, 5. Ben 6'ya koydum. Şimdi bekliyorum, doğru mu?
Evet abi.
Kokoreçler burada kızarıyor. Burada sürekli çevirerek arkada kömür var. Orada kızarıyor. Ustam da buraya alıyor. Doğru mu ustam? Kuzu kokoreç.
Aynen öyle abi. Kuzu abi.
Bu burada bu resital yap burada. Bu Ankara o Atatürk Orman Çiftliği'nin tak taka tak taka tak taka muhabbetini burada bir dinleyelim biz, olur mu?
Olur abi.
Çeyrek isterse ikiye mi bölüyorsun öyle?
Evet.
Tamam. O diğeri yarım. O da çeyrek isterse yarımı ikiye bölüyorsun.
Evet abi.
Kokoreçler de burada cozur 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 diyor. Başlıyor mu resital?
Birazdan başlar abi.
Birazdan başlıyor.
Biraz ufalacak.
İstek parça alıyor musun ustam? İstek parça. Bu Ankara usulü mü oluyor?
Bu Ankara abi.
Peki burada atıyorum İzmir istedi, İstanbul istedi yapıyor musun? Yoksa tek tek ne isterse yapıyorsun müşteri.
Tabi tabi. Sebzeli yapmıyoruz ama iri kıyım yapıyoruz abi.
Tamam. İri kıyım yapıyorsun istesen.
Acı olacak mı? Abi acı olacak mı?
Pul biber atıyorsun. Acı isterlerse ekstra.
Evet.
Burada kekik var. Ve burada kimyon var. Aman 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 aman. Burada da tuz mu? Burada da tuz geldi. Şimdi resitale devam.
Ahmet Bey şu ilave atar.
Nereye koyayım bunu?
Ahmet Bey bilir.
Ahmet Bey nereye koyayım bunu? Kaç numaraya koyayım?
Abi o çıkıyor, onu vereceğiz.
Tamam. Araya kaynak. <laughs> Bir daha atacaksın mı oraya yoksa bu tamam mı? Atacağım, bir daha kızartacağım, tamam.
Atacağım abi.
Ekmekleri böyle kızartıyorsun nar gibi. Doğru mu ustam? Heh.
Aynen öyle abi.
Şimdi kokolar oraya mı? Buraya geldi.
Şöyle bir inceden ısıtacağız.
Ha. İnceden böyle bir karamelize edeceğiz diyorsun bunu. İşte burada. Oldu mu? Çok kısa tutuyorsun orada bu arada, değil mi?
Abi zaten pişmiş.
Zaten pişmiş. Sadece böyle bir...
Sıcak yesin diye, yani soğuk yemesin diye.
Heh. Tabii Ankara'da hava çok soğuk olunca hemen soğuyor her şey, değil mi? Çeyrek. Benim mi bu yoksa?
O senin abi.
Heh. Bana biraz torpil geçiyor, görüyor musun bak. Kamera var ya. Ondan sonra diyorlar bak sana hep torpil geçiyor. İçini geçmedi. Sadece öne aldı. 6 numaradaydık. 1 numarayı aldı ustam sağ olsun. Heh. Evet. Böyle. İçini böyle güzelce döşüyorsun ha ustam. Fazla yandıysa da onu alıyorsun. Özellikle gösterelim onu da. Evet. Olay budur. Eline sağlık ustam. Ekstradan baharat atmıyorsun değil mi?
Teşekkür ederiz.
Bu şekilde.
Ekstradan atmıyor abi. Yani isterse bol baharat falan onları yapıyoruz.
İsterlerse eğer. Tamam tamam. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Evet, bir diğer kokoreççide de kokoreçimizi aldık. Burada diğer taraftan farklı olarak ekmeği, yarım ekmeği ikiye bölüp şey yapıyorlar. Yan tarafta çeyrek ekmeğin ekmeği özel olarak geliyordu. Burada da fiyat 80 TL. Yine Ankara usulü hiçbir şeye karışmadık. Nasılsa öyle istedik. Ağzımızdan dumanlar çıkıyor. Hava serin. O zaman ilk lokmayı atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dahakine ama içine aldıracağım. İçinden böyle hala dumanlar çıkıyor. Kokoreç ayrı bir kültür. Ayrı bir olayı var. Her şehirde farklı yapıyorlar. Ankara'da böyle abi, incecik. Kıyma gibi. O zaman bir lokma daha alalım, hemen diğer kokoreççiye geçelim. Lezzet olarak hemen hemen birbirlerine çok yakınlar. Geldim, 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 geldim. Ustam. Ustam kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? Nasıl keyifler? Ne yapıyorsun? İyi misin?
Elhamdülillah. Çok şükür ekmeğimizdeyiz.
Bir göstersene kokoreçin içini. Kokoreçin içini bir göstersene. Heh.
Buyurun efendim, kuzu.
Kuzu kokoreç ha.
Evet.
Ankara usulü.
Evet efendim.
Kuzu kokoreç. Senin kaç yıl oldu ustam?
Fazla olmadı benim, 20 sene oldu.
Ya daha sen yeniymişsin ya. Daha dün başlamışsın sen ya ustam.
Evet.
İsim neydi senin?
Yani. Rüştü.
Rüştü ustam.
Efendim ustam.
20 yıldır kokoreççisin ha.
Aynen.
Ankara kokoreçi bu mudur?
Ankara bir ızgarada pişiyor. İnce ince doğruyoruz.
Tamam.
Müşterinin isteğine göre acılı acısız, baharatlı baharatsız, iri kıyım nasıl arzu ederse.
Nasıl isterse. Ha, bak bak. Hareketlere bak, hareketlere bak. Şimdi öyle.
Evet, bu şekilde ortasını açıyoruz. Güzel pişmesi için.
Evet.
Ay şekline geliyor.
Sever misin peki sen kokoreçi? Bu işi yapıyorsun ama hastası mısın yoksa?
Tabi tabi. Hastası olmasak başında çalışmayız.
Ben de hastasıyım. Değil mi?
Tabi canım.
Severek yapıyoruz, severek yiyoruz.
Bu Atatürk Orman Çiftliği'ne Ankara'da kokoreç yiyeceksen Atatürk Orman Çiftliği'ne geleceksin. Doğru mu?
Aynen. Tabii diğer yerlerde de yapanlar var.
Ama buranın ambiyansı farklı.
Tabii buranın ambiyası çok farklı.
Buranın ambiyansı böyle özel.
Aynen. Çok özel müşterilerimiz de sağ olsun.
Heh. Evet.
Geliyorlar. Allah razı olsun.
Seviyorlar seni.
Tabii abi.
Tamam, o zaman biz kasadan sipariş mi veriyoruz?
Siz nasıl arzu ederseniz.
Şimdi sistem nasıl onu söylesen.
Tabii kasadan sipariş veriyoruz.
Kasadan fişimi alıyorum geliyorum.
Ondan sonra adisyon.
Hadi fiş, o zaman fişimizi alıp gelelim. Bir tane çeyrek istiyorum abi ben. Olur mu? O değil.
Çeyrek boyut olarak şunun yarısı.
Ha pardon. Tamam. Biz her yerde yiyoruz böyle. Öyle olunca çeyrek çeyrek gidelim. Ne kadar abi?
80 lira.
80 lira.
İçecek tercih eder miyiz?
Yok, içecek almıyorum abi. Fişle ustaya mı gidiyorum?
Şu ustamızın, bu sizin.
Tamam, bu benim, bu ustanın, tamamdır. Fişsiz çıkışı yok.
Evet.
Tamam. Çok teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Bereketli olsun, ayağınıza sağlık.
Elinize sağlık. Hadi gelin. Bu sesi duymadığın kokoreççiden koşarak uzaklaşacaksın. Doğru mu ustam?
Şimdi satırların asıl sahibine vereceğim abi.
Konuşamıyorum bak ha. Heh. Asıl sahibi burada mı? Senin mi satırlar?
Evet.
Ha ustam? Heh. Hadi bakalım. Bu Ankara havası mı oluyor ustam?
Köpek havası. Evet.
Varsa Ankara havası repertuarında çalabilirsin ya. Biz okeyiz. Heh.
Okey.
Evet.
Ekmekler hazır mı usta? Hazır usta. Hadi usta.
Çeyrek istediği zaman yarımı ikiye mi bölüyorsun? Şu yarım mı? Onu bir gösterir misin?
Bu yarım ekmeğimiz.
Bu mesela yarım.
Bu da tüm ekmeğimiz.
Ha, tüm ekmek de onun daha büyüğü.
Evet. Evet efendim.
Tamam. Ustam bana biraz torpil yapar mısın? Yani şey öncelik konusunda, iç konusunda değil. İçine herkese koyduğun gibi koy.
Tabii tabii.
Ama mesela bizimki çeyrek ustam.
Yarım çeyrek tüm sizin.
Fişimiz burada. Her şey yazılı çizili.
Bir tane mi?
Bir tane çeyrek.
Tabii efendim.
He.
Hemen hallediyorum.
Tamam.
Operasyona geçtik efendim.
Ha, o da tüm ekmekti. Bu da mı yarım ekmek?
Bu yarım ekmek efendim.
Tamam. Tüm siparişin var mı? Ha, onu da bir görelim görmüşken.
Tabii var. Bunu da görelim. Ha bu ızgaradaki de tüm şu.
Heh, bu da tüm ekmek. Şöyle bir göster ustam. Ha, onun boyutu daha uzun. Onun boyu büyük ustam.
180 gram bu.
Heh.
Yarım var abi.
Oo, dolduruyorsun abi. Bak kamera açık diye böyle değil değil mi ustam?
No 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 no. Kesinlikle bak seninki de çıktı.
Ha, benimkini de çıkart ustam. Ben fişimi vereyim ustam, sonra parasını ödemedim ödemedin demeyin, bak ödüyoruz.
Çok şey.
Heh. Heh, şöyle. Oo, iyice bastırıyorsun öyle. Heh. Tamam.
Senin çeyreğinde bu şekilde, doğru mu ustam?
Doğrudur efendim.
Evet. Şimdi böyle tekrardan bastırıyorsun.
Evet, ekmek soğuk. O ekmekleri kızardı.
İyice. Heh.
Sizinkini kızar. Hemen versiniz arkadaşım.
Tamamdır.
Onur Bey sana zahmet beyefendininkini verir misin?
Onur Bey sarar mısınız rica etsem Onur Bey? Tuş mu basmıyor yoksa Onur Bey'im? Ha?
Abi
Kağıt mı sarmıyor yoksa?
sağda solda kutular var.
Heh, ondan rahat hareket edemiyorum de. Baba eline sağlık. Türkçesi laganya. Yani zamanında İtalyan bir usta buraya gelmiş. Lazanyadan esinlenmiş laganya kokoreç yapmış. O yüzden laganya kokoreçe geldik. Giriş çekmeyi unuttuğumuz için şimdi çekiyoruz girişi. Yusuf bunu eklersin sen. Kokoreçimizi aldık. Yine çeyrek ekmek istedik. Ekmeklerin boyutu gittikçe bu tarafa doğru gittikçe sağ tarafa doğru büyüyor. Bir sıkıntı var bu sağda ama inşallah sonunda bize patlamaz. Yine bir...
Siyasi içerik sanmasınlar.
Yok yok, sıkıntı yok. Sağa doğru gidiyor yani. Yol sağ. Ben ne yapayım oğlum? Ben durdum. Bu tarafa durursam sol. Ama ben bu tarafa durduğum için sağa doğru bu taraf. Benim yapacağım bir şeyim yok yani. Yine Ankara usulü kokoreç. İçine aldırmayı unuttuk. Hazırsanız ilk lokmayı atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Dayı senin oraya da geliyoruz. Midye yiyeceğiz. Geliyoruz, bekle. Bunun baharatı daha belirgin. Bu evet. Bence şu yediğim ikisi arasında ilk lokmadan zaten anladınız. Bu daha iyi. Yani şöyle üçünün arasında daha iyi geldi. Çünkü baharatı biraz daha belirgin. Yağ oranı biraz daha iyi. O yüzden bir lokma daha atıyoruz. Sonra hemen minik bir ara öğün yapacağız. Midye yiyeceğiz. Sıcak diyorsun. Sıcak. Çiftlik midye diyorsun. Gerçi çiftlik midye, doğru mu? Ver baba o zaman bakalım bir. Hoş bulduk kardeşim, kolay gelsin. Limon sıkacaksın mı? Elini korkak alıştırma ha.
Abi bunu nerede paylaşırsınız?
Milliyiyici YouTube sayfasında. Bir midye atalım. Bir tane daha açar mısın şefim? Ne kadar şu an tanesi? 8 lira, tamamdır. Evet, onu da alayım. Sen bir tane daha aç bana, sonra <laughs> biz yiye yiye gezmeye devam. Açtın mı baba? Sık ona da limonu. Heh. Oo. Eyvallah, sağ olasın. Eline sağlık. Bir tane daha midye. Şuradan etinden alalım. Heh. Şöyle yaparsak çıkartacağım. Evet. Heh. Peçete var mı? Bir elimi sileyim. 3 tane dedim, 24 lira ama.
24 lira. Tamam tamam, eline sağlık. Hadi o zaman diğer tarafa. Evet, son kokoreçi yemeye geldik. İstasyon kokoreçteyiz. Burası çok keyifli. Yani böyle kafanızı çevirdiğiniz zaman her yerde yiyecek bir şeyler var. O yüzden çok mutluyuz. İstasyon kokoreçte kokoreçimizi yiyeceğiz ve son kokoreçimiz olacak. Buyurunuz efendim, başlıyoruz. Neresi burası Muharrem abi?
Burası Atatürk Orman Çiftliği, İstasyon Kokoreç Restoran.
İstasyon Kokoreç Restoran. Muharrem abi, ben şimdi bu şekilde bir sistemi ilk defa görüyorum.
Evet. Evet.
Burada herhalde bu bölgede Atatürk Orman Çiftliği'nde bir tek sizde mi var?
Evet. Bizde var bir tek.
Hı hı.
Bu tandır usulü burada biz pişiriyoruz kömürde.
Hı hı.
Ondan sonra tezgahımızı alıyoruz. Orada parçalayarak, keserek müşterilerimize sunuyoruz.
Bir açabilir misin kapakları? Açma imkanımız var mı?
62'den beri.
Bir görebilir miyiz?
Tabii açarız, açarız.
Bir açarsan çok sevinirim. Bir de yakından görelim. Evet abi, şöyle bir açalım. Oo, nar gibi kızarmış ha Muharrem abi.
Evet, evet.
Kaç saat pişiyor burada?
Burada çok sağlıklı, yavaş ateşte burada yaklaşık 1,5 saat civarında pişmesi var bunun.
Sonra dinlenmeyi oraya alıyorsun.
Alıyoruz.
Dinlendikten sonra da
Misafirlerimize, konuklarımıza onu işte doğrayarak ikram ediyoruz.
burada ekmek arası var. Servis falan yapıyor musunuz yoksa sadece hangisini isterse onu yapıyorsunuz?
Ekmek arası. Servis de var. Servis de var. Evet, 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 evet.
İşletme kaç yıllık abi? Sen kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun?
İşletme 62'den beri burada.
Maşallah 62'den beri.
62 zaten orada da yazıyor. Biz
Maşallah 62 ne oluyor? 61. 61 senedir.
evet.
Maşallah ya. Sen buranın sahibi misin yoksa şey mi? Çalışan mısın?
Sahibi değilim. Evet, idarecisiyim burada.
Ama sen sen 60 yıldır sanki buradasın gibi ha.
Değilim, o kadar değilim de bir yarısı kadar vardır, evet.
Ya hiç sırıtmıyorsun yani burada ya. <laughs> Maşallah. O zaman siparişi ilk başta kasadan veriyoruz, doğru mu?
Yarısı kadar. Kasadan siparişimizi veriyoruz.
Fişimizi alıyoruz.
Fişimizi alıyoruz. Böyle fiş sistemimiz var.
Tamam.
Sıraya göre arkadaşlarımız doğruyorlar.
Tamam.
Ekmek arası yapıp misafirlerimize veriyorlar.
O zaman ben fişimi alıp geliyorum. Bir tane çeyrek istiyorum.
Bir çeyrek kokoreç.
Kokoreç, evet abi.
Fişek
Çok teşekkür ederim, sağ olasın.
80 lira beyefendi.
80 lira. Şöyle versem ideal olur herhalde. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Fişimi de alıyorum. Fişi ustaya mı veriyorum?
Adisyon veriyoruz. Bunu ustamıza verin. Acısını baharatını söylersiniz.
Tamamdır, teşekkür ederim, sağ olasın. Ustam benim bir tane çeyrek var sende. Herkese yaptığın gibi yap ama torpilli yapma. Normal müşteri nasıl yapıyorsan. Biz de böyle. Herkese böyle. Nasılsa öyle. He?
Şu an hepimize torpilli olsun da diyebilirdik.
Ha, öyle mi? O zaman herkese torpilli olsun. Madem kameraya çekiyoruz Muharrem abi ne diyorsun?
Olur olur. Canı sağ olsun.
Olsun değil mi? Herkese torpilli olsun, tamam. <laughs> Ustam sen de duydun bak patronu. <laughs> Şey var mı sende, oyun havası falan var mı? He? Onu bir çal ya, şöyle bir oyun havası yap da bir görelim, Ankara'da olduğumuz belli olsun ya ustam. Olmaz mı?
Beraber bir yapın hadi.
He, sen de şöyle güzel bir oyun havası yap da bir neşemiz yerine gelsin ya. Hani yok mu şöyle darbuka, şöyle bir şey havalı? Azıcık göbek atalım be ya. He? Hasan abi mi çalacak arabeski darbukayı?
Beraber çalışalım.
Ustam şöyle bir göbek atalım be. He? Darbuka marbuka. İkiniz beraber ritim yapacaksınız. O zaman sizdeyiz ustam. He, çalın şöyle bir darbuka marbuka. Yalnız ritimler hep aynı, mikrofon ha, aman. Korkma ha. Ustam. He.
Vallahi oynayacağım, dayanamıyorum ha. Usta. Hiç şaşmıyor ya. Ha? Ustam hiç şaşmıyor ha. Sanki tek bıçak çalışıyorsunuz ha.
Dedim ya evet.
Harbiden ha. Öyle diyor.
Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'ndan getirdim onu.
Vallahi var ya, helal olsun ha. Gündüz orkestrada, gece kokoreççi mi? Aa, Allah sabır versin.
Aynen aynen.
Şimdi tekrardan oraya atıyorsun, bir de orada pişiriyorsun.
Pişiriyorum abi. Aynen öyle.
Ustam çeyrek azıcık ucundan. Ben dedim oğlum bak, sağa gidince ekmek büyüdü, sola geldik ekmek büyüdü. Ben sana söyleyeyim. Ha?
Acı ister miyiz abi?
Evet biraz acı olsun ustam. Sana güveniyorum ustam. Tabii yerimiz biraz dar olunca çekimde çok rahat hareket edemiyoruz. Bir kekik atıyorsun.
Kimyon abi.
Kimyon atıyorsun. Acı attın. Bir içi kameraya gösterir misin içine? Bir kameraya gösterir misin içine? Evet, şimdi tekrardan oraya basıyorsun. Yıkama yağlama yapıyorsun. Doğru mu ustam? Ondan sonra hazır. Çeyrek kokoreçimizi aldık. Dediğim gibi ekmekler <laughs> gittikçe büyüyor. <laughs> Öyle bir sıkıntı var. Allah sonumuzu hayretsin. Allah'tan son kokoreççideyiz. Bir daha kokoreç yemeyeceğim. Yani gerçekten diyetime sadık kalıyorum. O yüzden 1, 2, 3. 3 tane çektik. Bir de orada çektik 4. Bir de burası 5. 5. yerde bitirmeyeceğim. Bir tatlı hakkımız var. Turşumuzu da getirdiler. Şöyle mermilerimiz de burada. Salatalık turşumuz da burada. Bir de kardeşim dedi ki abi dedi kokoreç dedi ayransız olmaz. Eyvallah dedik. Yeriz geldiyse. O zaman hazırsanız ilk lokmayı alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şu olay güzel. Bir mermi atayım söyleyeceğim. Ekmeğe en son basıyorlar ya. Bu olay çok iyi çünkü ben böyle yemek yerken bitene kadar soğumayan yemekleri, dürümleri çok seviyorum. Bu da onlardan birisi. Burada hem ekstra yağlıyor hem de ekstradan bastırdığı için bir ısınıyor. Ankara'da hava tabii çok soğuk olduğu için ister istemez orada doğrarken donabiliyor. Ondan dolayı bu olay çok iyi oluyor. Yine Ankara dedik. Hiç karışmadık. Ayranın köpüğünden de yedik. Şimdi diğer taraflarda da turşu veriyorlardı da biz heyecandan hızlı hareket ettiğimiz için turşu almadık. Şimdi onların hakkını da yemeyelim söyleyeyim.
Oh. Bunun da fiyatı 80 TL. Lezzet olarak bence hani <laughs> en iyisi diyebilirim. Gerçekten lezzetli. Bir de acı attırınca ekstra lezzetli oldu. Şimdi bir güzel bir tatlı kapanış yapalım değil mi? Tatlı yiyelim. Bak oyun havası çalıyorlar. Ben oynayacağım, dayanamıyorum. Oğlum bu nasıl yemek lan? Hep kokoreç gelsin diye bu tarafını yedim. Bu taraf kaldı. Ay tatlı yemedim. Hatay künefe, katmer, kokoreç, kebap, dürüm, köfte, sucuk yemin etmişler. Vallahi yemin etmişler. Son yerdeyiz. Evet artık kapatıyoruz yavaş yavaş. Asi künefelerine geldik. Burada yok yok, patron çıldırmış. Hatay künefe, katmer, kokoreç, kebap, dürüm, köfte, sucuk. Gel vatandaş gel. Ye bu lokmadan akşam olmadan künefe yiyelim bence. En mantıklısı olur. O yüzden hadi <laughs> bir künefe yiyelim. Evet bir porsiyon künefe istedik. Tatlı bir kapanış yapalım dedik. Evet altta bir ateş yanıyor. Dökeceğim şimdi. Oo. Heh. Bu şimdi bir porsiyon. Evet, doğru mu? Yanında şeyi ikram veriyorsunuz.
Evet, çerez, süt.
Çerezi. Sütü de ikram veriyorsunuz.
İlk çaylarımız ikram.
İlk çaylar ikram. Tamamdır. Şimdi ne dökeceksin üzerine? Heh. Fıstığını da attın. Bu şekilde. Ne kadar fiyatı?
110 lira.
110 TL bu şekilde. Evet. Ellerine sağlık kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Biraz soğusun da altında ateş yanıyor ya. Damağımız yanmasın yine. Öyle fokur fokur. Hadi o zaman bir sündürelim. Şöyle. Heh. Bakalım sünecek mi? Şöyle bakalım hemen. Evet. Bir daha deneyeceğim. Çünkü peynirsiz yeri geldi diye ümit ediyorum. Evet. Şöyle. Aa, heh, tamam. Sünüyorsa olay tamamdır. Evet, fiyatını da sorduk. İkramlarını da sorduk. Çok sıcak olduğundan korkuyorum. O yüzden böyle tedbirli yemek istiyorum ama şuradan şöyle oh bir lokma alalım. Bismillahirrahmanirrahim. O ağzım ağzım hala sıcak. Çıtır çıtır Antakya künefesi, böyle porsiyonluk yapıyorlar. Fiyatı da söyledik, 110 TL. Efendim videomuzu izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Adana'dan kalktık geldik, Ankara'larda video çekiyoruz sizler için. Yemeğe devam ediyoruz. Atatürk Orman Çiftliği'ndeydik, kokoreççileri gezdik, midye yedik, tatlıyı da bitirdik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın, hoşça kalın. Kendinize popüler davranın. Görüşürüz, bay bay. Yine ağzım yanacak ama olsun.